Meydandaydı. Emeklilerin de katıldığı eylemden yükselen ortak ses geçinemiyoruz oldu.
Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek. Bak ellerin haline kına yakıyorum. Neden? Çamaşır makinesini iptal ettim. Elle yıkıyorum. Bulaşık makinesi iptal ettim. Elle yıkıyorum. Çünkü yetmiyor emekli maaşı. Öğrencim var. Yetmiyor. Gerçekten yetmiyor.
Benim de evde işsiz bir çocuğum var. Öğretmen maaşıyla bir ev geçirmem gerekiyor. Gaz, doğalgaz hiçbirisini saymıyorum. Elektrik, su. Ama çocuklarımı gördüğüm zaman içim acıyor. Bu kadar açlıkla mücadele edip eğitim olmaz ki.
Biri eğitim neferi, diğeri memur emeklisi. Dertlerini sıralarken de hayat pahalılığını anlatırken de hep aynı örneği verdiler. Çünkü gelirleri farklı olsa da giderleri aynıydı. KESK üyesi memurlar, emekliler alandaydı. Yaşanacak bir ücret istiyoruz diyerek ses yükselttiler. yüzde otuz zam oranını protesto ettiler.
Bizleri yoksulluk sınırının altına yaşatmaya devam ediyor. Biz yaşamıyoruz kamu emekçileri, sürünüyoruz.
Pazara çıktığımızda her şey çok pahalı. Hangi sebzeye meyveye bakarsanız yirmi yirmi beş liradan aşağı değil. Simit yedi lira olmuş, düşünün, bir ayran on lira, on yedi lira. dört kişilik bir aile günde üç öğün simit ayran yemiş olsa yani dört bin lirayı bulan bir masrafla karşı karşıya.
KESK her beş kişiden biri açlık sınırı altında yaşıyor. yüzde otuz zam oranı açıklandığı günden bu yana gıdadan enerjiye her kalemde zamların ardı arkası kesilmiyor diyerek ses yükseltti. Talepleri yoksulluk sınırı üzerinde bir gelirin verilmesi.
Bizim aklımızla dalga geçmeyin. Asla ve asla yoksulluğa, sefalete, bizlere reva görülen bu insanlık dışı yaşam koşullarına teslim olmayacağız.
Biz kamu emekçileri ve emeklileri olarak yaşanan kayıpların bir nebze de olsa azaltılması için eş yardımı, çocuk yardımı, kira yardımı, ulaşım yardımı gibi sosyal ödemelerde yapılacak artışlarla yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmasını talep ediyoruz.
Söylüyorlar yüzde otuz, on bin iki yüz lira maaş aldım geçen ay ve ben yirmi bir yıllık öğretmenim. Geçen ay babamdan, babam ki emekli, borç istedim. Bir açlık öfkesi bu. Artık bıçak kemiğe dayanmış, geçinememe hali değil söylemek istediğim. Açlıkla mücadele hali bu. Anlayın artık diyoruz.
Memur ve emekliye yüzde otuz zam yasalaştı. En düşük memur maaşı on bin altı yüz altmış liraya yükseldi. En düşük emekli maaşı ise beş bin beş yüz lira olarak belirlendi. Ama talep edilen memur maaşı için yoksulluk sınırı olan yirmi altı bin liranın verilmesi, emeklilerse en düşük maaşlarının asgari ücret kadar olmasını istiyor. KESK ayrıca gelir vergisi birinci dilim oranının yüzde on beşten ona düşürülerek sabitlenmesi şart diyor.
En küçük kızım üniversitede okuyor. Ona harçlık gönderemiyorum. Faturalar, doğalgaz ödeyemiyoruz. yirmi sene önce asgari ücretin üstünde maaş alıyordum. Şu anda da asgari ücretin üstünde maaş bekliyorum.